Evet, kazanım 14 ile devam ediyoruz. Şimdi x eksi y artı z 10, x kare artı y kare artı z kare 20 olduğuna göre verilen ifadenin değeri kaçtır sorulan ifadenin. Şimdi burada x eksi y artı z'nin karesini aldığım zaman zaten oradan x kare artı y kare artı z kare geliyor. Bir de ne geliyordu? Artı 2 parantezinde x çarpı eksi y eksi xy x çarpı z artı xz, daha sonra eksi y çarpı z eksi yz oluyor. Direkt bu şekilde yazabiliyorum bunu. Eşittir 10'un karesi ne oluyor? 100 oluyor. Buradan x kare artı y kare artı z kareyi bana ne vermiş? 20 vermiş. Bu karşıya attığım zaman 2 tane eksi xy artı xz zx ya da fark etmez. Eksi yz eşittir 80 oldu. Her tarafı da 2'ye böldüğüm zaman eksi xy artı xz eksi yz eşittir 40 bulunur. Cevabım C olur. Geçtim ikinci soruya. A eksi 2b eksi c'yi vermiş bana. 2ab artı AC eksi bc'yi vermiş bana. Neyi istiyor benden burada? A kare artı 4b kare artı c kareyi istiyor. Yani şunu yapacağım o zaman. Buradan her iki tarafın karesini alayım bir yine. Her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi A kare, ikincinin karesi 4b kare, üçüncünün karesi c kare. Artı 2 parantezinde eksi 2ab, eksi 2ab, doğru mu? Daha sonra eksi AC, eksi AC, eksi 2b çarpı eksi c sırayla çarpıyorum işaretle birlikte artı 2bc. Doğru mu? Eşittir 8'in karesi 64. O zaman buradan şimdi şuradaki 2ab artı AC eksi 2bc bunun eksilisi. Bu eksi 2ab eksi AC artı 2bc. Yani şurası ne olacak? Eksi 18 olacak. 2 ile çarptım şunu. Eksi 36. Bunu karşıya atacağım. Yani a kare artı 4b kare artı c kare eşittir 64 36 daha 100 yapar. Zaten bana bunu soruyor. Cevap ne oldu? A oldu. Şimdi devam ediyorum. Üçüncü soru. Demiş ki 3x eksi 2 eksi z kaç olabilir demiş. Şimdi burada yine şu ifadenin karesini bir alalım. Bu ifadeye a diyelim. Çünkü yukarıda verilen ifade 3x karesi 2y'nin karesi z kare. Şurada a diyeceğim. A kare eşittir.
3x'in karesi birincinin karesi 9x kare artı 4y kare artı z kare. Daha sonra artı 2 parantezinde 2 parantezinde 3 çarpı 2x'i eksi 6xy. Doğru mu? 3 çarpı 3x çarpı eksi z eksi 3xz. Doğru mu? Daha sonra eksi 2y çarpı eksi z artı 2yz. Yine doğru mu doğru mu diyorum ama alışkanlık olmuş. Sen de alıştın buna galiba. Şimdi burada şu ifade 81. Şuraya 81'i yazalım. 6xy artı 3xz eksi 2yz. Bunu eksiyle çarpacağım. Şurayı elde ederim. Eksilisi çünkü bu. Demek ki burası da 72. 2 çarpı 72 144. Buradan a kare eşittir 225 yapıyor. 144 81 daha 225. O zaman a dediğim 15 olabilir. A dediğim eksi 15 olabilir. 15'in karesi 225 ya da eksi 15'in kaç olabilir demiş zaten. Üçüncü cevabı E oldu. Geçtim dördüncü soruya. Şimdi yine burada A, B, C verilmiş. Tamam. 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C 4 bölü A, B, C verilmiş. Şimdi bu şöyle yapsam bak, her tarafı A, B, C ile çarpsam ne olacak? A, B, C bölü A, B, C, A, B, C bölü B, A, C, A, B, C bölü C, A, B eşittir. A, B, C çarpı 4 A, B, 4 bölü A, B, C 4 oldu. Her tarafı A çarpı B çarpı C ile çarptım yani şurası için. Şimdi A kare artı B kare artı C kare toplamı kaçtır? Her iki tarafın karesini alıyorum. Burada A artı B artı C'yi vermiş ya. Birincinin karesi, ikincinin karesi, üçüncünün karesi. Bana sorduğu bu zaten. İki parantezinde AB artı AC artı BC çarpımları ikişerli eşittir 64. Şimdi AB artı BC artı AC 4. Yani şu kısım 4. O zaman 2 çarpı 4 şurası 8. Bunu karşıya attığım zaman A kare artı B kare artı C kare 64'ten 8 çıkardığım zaman 56 bulurum. Cevabım C oldu. Ve bu kazanım da bitti. Diğer kazanıma geçebiliriz.